Yapmayanlardanım ben, paralı askerlik yapmayanlar. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, alkışlamayın. Paralı askerliğe karşı değilim. Benim 1998 yılında yaşım tutuyordu ama param yoktu anasını satayım. Ondan yapamadım. <laughs> Paralı askerliğe karşı değilim asla. 17. gün ilk defa ankesörlü telefonda sıra geldi 17. gün. Doğal olarak hayatımdaki en önemli 3 tane insan, annemi, babamı, kız kardeşimi aradım. Benden size bir dost tavsiyesidir, abi tavsiyesidir, kardeş tavsiyesidir, arkadaş tavsiyesidir. Hayatta her şeyi unutun ama ailenizi unutmayın arkadaşlar. Aile çok önemli çünkü onlar olmadan. Neyse ailemle konuştum. İkinci telefon hakkım daha vardı. Kulübenin arkasında fazla insan sayısı, asker sayısı yoktu. O sıralar beraber olduğumuz bir hanımefendi gıybete girer. Aklınızdan asla isimler geçmesin, gıybete girer. O sıralar beraber olduğumuz bir hanımefendiyi 312, Ankaralı var mı aramızda Ankaralı? Var. Güzel, yes. Alan kodu 0312'dir. Onun cep telefonunu aradım. Merhaba canım nasılsın dedim. Bana verdiği cevap şuydu. Şu an müsait değilim, beni sonra arar mısın dedi. Yuh. Yuh. Ulan kavgada bile söylenmez be. Kavgada söylenmez. Neyse telefonu kapattım. Askerliğini yapan dostlar bilirler. Böyle askerin not defteri diye ufak bir defter vardır. Söz verip sözünde durmayan insan dünyanın en namert insanıdır. En namert insanıdır. Beni bekleyeceğine dair söz vermişti çünkü. Keşke söz vermeseydi anasını satayım, biz de hayaller.
O yalancı çıktı, vefasız çıktı, hayırsız çıktı.
Söz verip sözünde durmadığı için günlük hayatımda hiç kullanmam, sevmediğim bir kelimedir. Ama sözünde durmayan insanların isminin önüne illaki bir ibarenin gelmesi gerekir. Biz de şunu seçtik. Maalesef.
Şerefsiz çıktı.
Diye onu Allah'a havale ettik. Ondan sonra şöyle bir şarkı yazdık.
Ağlamak yok yüreğim, ne acı var.
Sloba.
Haykırmak, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seni.